Selamünaleyküm arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Burayı aldık. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Abi şaka gibi yani. İçerisinden para da çıktı arkadaşlar. I can try to clean up, you know.
Uh, fifteen dollars is okay. Give me ten dollars. Take it. Go ahead.
Okay, let me take for ten.
Yes.
on doları bunları aldık arkadaşlar.
You want two of them?
Gördüğünüz gibi
For one is three dollars.
on dolara gayet güzel dört tane bıçak aldık. Bunları temizleyeceğiz. Ve muhtemelen kırk dolara satacağız hepsini. Bunda bayağı bir antika ürün varmış. Çok güneş var. Ürünler çok güzel gözükmüyor ama harika ürünler var yani. Oltalar candır arkadaş, değil mi? Çok iyiler abi ya. Şunlara bak. Çok güzel makineler var. Pen yedi yüz elli seksen makinesi. My friend, how much the
That one, uh, is thirty the way it is.
thirty dollar?
Thirty dollars.
Okay, I'll see ya.
elli kuruş.
Okay, uh,
Bakmak lazım tabi. Var mı? Ya şunlara bakar mısın abi?
yeah, I'm doing okay.
X small, X small, X small.
What kind of glue are you using?
Kostümler. Aslanlar hep burada yatıyor böyle. Haftada bir kere temizleniyorlar dışarıya çıkartılıp. Sonra tekrardan yerlerini alıyorlar. Hepsi gerçekten çok temiz araçlar. Yani motorlarına ne kadar açsanız tertemiz. Parça parça ayırıp temizliyorlar açıkçası. Şu görmüş olduğunuz küçük at bile bronz. Yaklaşık bir yirmi bin, yirmi bin dolar fiyatı var. Burada el işçiliği çok yüksek arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek fiyat.
Gördüğünüz gibi bu da racing yarış arabasıymış. Yarış için yapılmış. Muhtemelen bunun motoru çok daha güçlüdür. Şurada özellikleri yazıyor. Harika bir araç. Şuradan çıkıp pazar yerine gidelim. Bakın Tesla yoktu burada. Şu anda bir tane Tesla var. How much those? İki tanesi beş dolar. Mandalina. Çok güzel bir araba burada gerçekten. Gördüğünüz gibi iki katlı bir yer. Bayağı büyük bir alan. Oyun alanı da var çocuklar için. Şu taraf komple oyun alanı. Şu gördüğünüz dükkan bizim dükkandı arkadaşlar. Şu kapalı olan dükkan. Bu dükkanı işlettik. Bayağı bir altı ay sanırım. Yine kapanmış. Açıktı aslında ama bayağı kişiler gelmiş gitmiş. Valya! How are you my friend?
Good. Where are you?
Busy man.
Yeah.
Çok güzel makineler var. En büyüğünü sormam lazım. How much is that one? iki yüz elli dolar. Çok iyi bir makine. Böyle dükkanlar var arkadaşlar. Bu dükkanları da dört yüz dolara kiralayabiliyorsunuz. Aylık dört yüz dolara burayı kiralayıp ürünlerinizi burada sergileyebilirsiniz de. Ama biraz geride kaldığı için ben çok tercih etmiyorum. Bisikletlere de bakalım şöyle. Bit pazarındaki fiyatlarını da görelim. Bakın şu mavi sarı çok güzelmiş. What is the price this one? one seventy. yüz yetmiş dolar. The Schwinn, this one?
Uno para mí, brother.
one forty.
Okay, yeah.
Bakalım buradaki bisikletler kaç paradan başlıyor. How much is that mama? Mama. How much is this? fifty dollars. fifty. elli dolar. Alın işte burada da. Hemen şuradan ben bilmiyorum görebiliyor musunuz ama dört beş kişi var aralarında.
That's uh fifty-two for ninety.
Burada da fiyat. What's up my friend? <laughs> How you doing?
I didn't recognize, man.
How you doing?
But I have to buy some.
Bu arkadaş da bizim gibi depo alıyor. İşte görüyorsunuz yani fiyatlar çok iyi.
And I got this one. This is a forty-five.
Çok güzel saatler var burada.
Thank you.
Eski modeller. Hey my friend.
Hello, my friend.
Burada hayvanlar da var. Şöyle göstereyim. Tavşanlar. Hey my friend. Kuşlar. O bağıran horoz arkadaşımız şurada. Kanka çok bağırma vallahi kafanı alırlar ha. Çok güzel muhabbet kuşları var. Gerçi horozun bağırması normal yani, muhabbet kuşları susmuyordur muhtemelen. Bu da artık deliriyordur burada. Abi şunun güzelliğine bakar mısın ya? Vallahi çok güzelmiş ya. Hey. <laughs> Vallahi diş atabilir ona göre. Şurada bunlar kekik herhalde. Görüyorsunuz bayağı kuş çeşitleri var. Burada bir tane faremiz var. Çok güzel. How much is that?
All, all, all. Sixty.
altmış dolar. Bayağı eski bir ürün. Şöyle saatlere bakalım. Adam daha yeni tezgahını açıyor. Şimdi onu oyalamak istemiyorum.
Bakın çok güzel bir ürün var. How much is that, mama?
Right here, you're looking at the wrong person.
Oh, sorry my friend. <laughs> How much is it?
I'm asking seven fifty.
Bunlar hep tamir aletleri. Şurada aslanlar yatıyor. Burada da makineler yatıyor. Abinin arabası da dolu. Tamir aleti. Oltalar görüyorsunuz. Şimdi bizim satış yaptığımız yere doğru gidiyoruz. Orası biraz daha yeni gelen insanların olduğu yer. O yüzden ben de o alanı seçiyorum. Hem çekim için sorun olmuyor, hem de rahat satışımızı yapıyoruz. Ama bu taraf çok daha kalabalık. Her şeyi alabiliyor musunuz gibisinden. Depoyu ödediğiniz andan itibaren depodaki her şey size aittir. Sadece şahsi ürünleri veriyorsunuz. O da yine inisiyatif aslında. Silah falan çıkınca yani her şey inisiyatif arkadaşlar. Siz biri var dese bile siz yok da diyebilirsiniz. Tamamen her şey inisiyatif. Size kalmış bir şey. Bu bit pazarının yüzde elli bizim satıcılar. Böyle göstermek isterim ama ana baba günü kalabalık. Saat sekize geliyor. Hala hazırlıklar sürüyor. Bayağı büyük bir yer çünkü. Çok araç geliyor. Ki araçlar hala gelmeye devam ediyor bu arada. Deri ceketler. Müzik aletleri de var burada. What's up? No, not today. How are you my friend?
I'm, I'm doing great.
İnsanlar tanıyor, tabii bekliyorlar ne zaman geliyorsun diye. Bakın çok güzel Seiko saatler var. How much is this one?
Hundred forty.
yüz kırk dolar.
One hundred forty.
Çok güzel bir Seiko otomatik saat. yüz kırk dolar. Here my friend. Thank you. Bir tane yelek var, kırk dolar. Abi oraya kırk dolar yazmış ama bu gelme fiyatı. Bir soru vardı, onu cevaplayayım. Bulduğun en ilginç şey neydi diye. Ölmüş bir köpek koymuşlar deponun içerisine. Sonra gittik gömdük bir yere. Böyle bir şey karşımıza çıktı arkadaşlar. Bakın para koleksiyonu da var burada. Çok güzel bir koleksiyon var. Buradan ürünleri alıp uygun fiyata insanlar satıyorlar. Tabii uygun fiyata alabilirlerse. Koleksiyoncudan ürün almak kolay değil arkadaşlar. Bazı oyuncaklar inanın binlerce dolar edebiliyor. Tabii takip etmek lazım. Bakmak lazım teker teker tarihlerine. Bazı figürler gerçekten yüksek fiyatlara satılabiliyor. Bu alanda film seyrediliyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz alanda. Arabalarınızla beraber gelip arabanın içerisinden film izliyorsunuz. Eski Amerikan filmlerinde vardır. Görmüşsünüzdür. Hala aynı kültürlerini taşıyorlar. Şöyle pazarı göstereyim size. Bayağı bir kalabalık. Gördüğünüz gibi çok büyük bir alan. Burası bir bölümü. Bunun gibi toplam dört tane ayrı yer var. Sadece bit pazarı için yapılan alan burası. Burada yaklaşık bir bine yakın bir dükkan vardır. Bu iç alandaki dükkanların hepsi yeni ürünler. Görüyorsunuz fiyatları üzerinde yazıyor, elbiseler, bayan taytları.
Aslanlar burada. Hepsi bronz. Bu ikisi de bronz aslan. Burası da iç alanı. Burada da mağazalar ve yemek alanı var. Acıktığınız zaman burası serin. Buraya gelip burada dinlenebiliyorsunuz. Bayağı bir ürünü var burada. Vallahi çok güzel ürünler var burada da. Hepsi antika. Metal ürünler. Mama, how much this? Uh, this one and this one.
Uh-huh. Okay, I will give you fourteen bucks. Five per each.
Can you do five for twenty? I can get it.
Take it.
Okay, mama. It's fine. Çok güzel çakılar aldım. beş tanesi yirmi dolara. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarım güzel vakit geçirmişizdir beraber. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Beğenirseniz seviniriz. Destek amaçlı sayfalarınıza paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Şöyle bir tane bronz bir ürünü var. beş dolar fiyatı. Bir tane mumluk var. üç dolar. Pirinç. Burada böyle iki tane pilli saat var. dört dolar fiyatları. Şöyle bir tane küçük televizyon var. sekiz dolar. Şöyle bir tane Levi's var. altı dolar fiyatı. Abercrombie var. yedi dolar fiyatı. Markaları bulmaya çalışıyorum da. Bu da Converse markaymış. yedi dolar fiyatı.
Kotların fiyatları altı ile yedi dolar arası arkadaşlar. Her marka mevcut. Her beden var. Bakın şöyle bir tane tablet var. sekiz dolar. sekiz dolara laptop var. Ekranlar yedi dolar, dokuz dolar, on dört dolar. Karaoke var sekiz dolar. Bunlar da mutfak malzemeleri. Şöyle ayak masajı var altı dolar. Şöyle var yedi dolar. Şöyle görüntülü telefon var on beş dolar. Burada da var aynısından bir tane on dolar. Şöyle bir ayakkabı var on dokuz dolar. Adidas. Şöyle bir tane var And One. Güzel bir ayakkabıymış bu da. on dokuz dolar. Belli sıfır gibi ayakkabı. Under Armour var. yedi dolar fiyatı. Nike var. sekiz dolar. Şöyle rahat bir ayakkabı var. Sıfır gördüğünüz gibi. dokuz dolar fiyatı. Bayağı rahat bir ayakkabı belli. on iki dolara şöyle bir yelek var. otuz dört dolar şöyle bir deri ceket var. Bayağı da ağırmış. on beş dolara şöyle bir saat var. Saatler burada on dolar ile on beş dolar arası. Şöyle eski görünümlü radyo plak çalar var. Güzel bir ürün. elli dolar fiyatı. Gayet güzelmiş.
Şöyle kristal saatler var. beş dolar, dört dolar, yedi dolar fiyatları. Edelstein Made in Germany altmış üç parça bir set arkadaşlar. Şu komple görmüş olduğunuz hepsi bir set. yüz kırk dokuz dolar. İnternetteki fiyatı yaklaşık bir sekiz yüz civarı. Amerika'da aldığımız depolarda neler bulduk? Kazandık mı? Kaybettik mi? Depodaki ürünleri nasıl sattık? Bit pazarı satışlarımız. Hepsini YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Şimdiden beğenileriniz ve yorumlarınız için teşekkürler. İyi seyirler.